Son yıllarda Rusya ve NATO arasındaki gerginlik artmakta. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, NATO'nun doğuya genişlemesine tepki göstererek endişe duyduğunu ifade etti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin yıllar sonra bir Amerikan kanalına röportaj vererek NBC'den Kim Simons'ın sorularını yanıtladı. Simons, NATO'nun gerçekleştirdiği manevraların Rusya'nın tatbikatlarına yanıt olduğunu öne sürerek Moskova'yı ittifakla karşı durmayı tırmandırmakla suçladı. Gazeteci, NATO bir nevi savunma oynuyor ifadesini kullandı. Rus lider, böyle savunma mı olur? Sovyetler Birliği döneminde Gorbaçov'a, ki çok şükür henüz yaşıyor, ona sorabilirsiniz. Şifahi de olsa NATO'nun doğuya genişlemeyeceği sözü verilmişti. Nerede bu vaatler yanıtını verdi. Putin, askeri blokun Doğu Avrupa yönündeki genişlemesinin iki dalga halinde gerçekleştiğini anımsattı. Simons, genişlemeyeceği vaadi nerede yazılmış diye itiraz etti. Rusya Devlet Başkanı bu itiraza şu tepkide bulunmuş. Aferin size. Haklısınız. Bizi çocuk gibi kandırdılar. Her şeyi kağıda dökmek lazım. İttifakın neden doğuya genişleyerek altyapısını Rus sınırlarına yaklaştırdığını soran Putin, sonra bizim saldırgan davrandığımızı söylüyorsunuz. Nedenmiş o? Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra Rusya, ABD ve Avrupa ülkeleri için tehdit mi oluşturmuş açıklamasında bulundu. Rusya'nın büyük harcamalar yaptığını dile getiren Putin, bunun karşılığı ne oldu? NATO'nun altyapısı sınırlarımızda ve sonra birilerini tehdit ettiğimizi mi söylüyorsunuz? Evet, düzenli tatbikatlar yapıyoruz. Ordumuz için ani tatbikatlar da yapıyoruz. Bu neden NATO ortaklarını endişelendirmeli? Bunu anlamıyorum diye konuştu. NATO'nun siber alandaki güçlenmeyle ilgili görüşünü de belirten Rusya Devlet Başkanı, NATO siber alanı savaş meydanı ilan ettiyse bir şeyler planladığı, bir şeyler hazırladıkları anlamına geliyor. Elbette bu durum bizi endişelendirmiyor olamaz yorumunda bulundu. Putin açıklamaları NATO zirvesi devam ederken geldi. Tarihi görüşmeden sonra açıklama yapan Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski ise NATO'nun Ukrayna'yı ittifaka üye olarak kabul edileceğini söyledi. Zelenski, NATO partnerlerimizin yüz yüze kaldığımız zorluklar konusundaki anlayışını takdir ediyorum. Liderler Ukrayna'nın ittifakın bir üyesi olacağını doğrulayarak üyelik eylem planının bu sürecin önemli bir parçası olduğunu belirtti. Ukrayna, Avrupa Atlantik güvenliğinin sağlanmasında oynadığı rol konusunda hak ettiği takdiri görmeli ifadelerini kullandı. Zirve sona ermeden önce Biden ise Ukrayna'nın NATO üyeliği, Ukrayna'nın kriterleri karşılayıp karşılamadığına bağlı. Ukrayna hala yolsuzlukları temizleyebilmiş değil. Bir diğer kriter de Ukrayna'nın eylem planına girmesi, Ukrayna'nın NATO üyeliği sadece bana bağlı değil. Ukrayna'nın NATO'nun bir parçası olacağına karar verirsek ya da vermezsek bu NATO üyelerinin vereceği oylara bağlı değerlendirmesinde bulundu.
Bu arada Brüksel'de gerçekleştirilen NATO zirvesinin ardından önemli bir gelişme yaşandı. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla Ukrayna'nın NATO'ya üye olacağını duyurdu. Zelenski'nin bu açıklamasından kısa süre önce açıklamalarda bulunan ABD Başkanı Joe Biden, Ukrayna'nın NATO'ya üye olabilmesi için önce yolsuzluğu temizlemesi ve diğer kriterleri karşılaması gerekir dedi. Tüm dünyanın gözü Brüksel'de gerçekleştirilen NATO zirvesinde oldu. Zirve kapsamında birçok devlet başkanı ikili görüşmeler gerçekleştirirken zirvenin ardından önemli bir son dakika açıklaması geldi. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla NATO'nun Ukrayna'yı ittifaka üye olarak almayı kabul ettiğini açıkladı. Öte yandan kamuoyuna değerlendirmelerde bulunan ABD Başkanı Joe Biden, Zelenski'yi yalanlar bir açıklama yaptı. Biden, Ukrayna'nın NATO'ya üye olabilmesi için önce yolsuzluğu temizlemesi ve diğer kriterleri karşılaması gerek, dedi. Bu arada NATO Liderler Zirvesi'nin sonuç bildirgesinde Çin'e geniş yer ayrılması ve tehdit olarak nitelendirilmesi Çin yönetimi tarafından tepkiyle karşılandı. Çin'in Brüksel'deki Avrupa Birliği temsilciliği de konuyla ilgili açıklamasında savunma ve askeri modernizasyon arayışımız haklı, makul, açık ve şeffaftır açıklamasında bulundu. NATO'nun Çin'in gelişimini rasyonel bir şekilde ele alması gerektiği belirtilen açıklamada ayrıca NATO'nun Çin'i meşru çıkarlarını ve haklarını manipüle etmek, çatışma yaratmak ve jeopolitik rekabeti körüklemek için bir bahane olarak görmeyi bırakması gerekiyor ifadelerine yer verildi. Açıklamanın devamında kimseye sistematik meydan okumada bulunmayacağız. Ancak biri bize sistematik meydan okumada bulunmak isterse kayıtsız kalmayacağız denildi ve Çin'in her zaman barışçıl kalkınmaya bağlı olduğu bildirildi. Belçika'nın başkenti Brüksel'deki NATO karargahında gerçekleştirilen NATO zirvesi tamamlandı. Zirvenin ardından yayımlanan bildiride özellikle Çin'le ilgili kullanılan ifadeler, Donald Trump'ın ABD başkanlığı döneminde piyasalarda sıkça endişeye neden olan yaptırım uygulamalarının tekrar gündeme gelebileceği tartışmalarını alevlendirdi. NATO bildirisinde Çin'in hırsları ve iddialı davranışlarının uluslararası düzene ve ittifak güvenliğiyle ilgili alanlara yönelik sistematik zorluklar ortaya koyduğu belirtilerek Çin ve Rusya uluslararası sorumluluklarını yerine getirmeye davet edildi. Çin'in zorlayıcı politikalarından endişe duyulduğu vurgulanan bildiride, söz konusu ülkenin nükleer cephaneliğini hızla genişlettiği ve Rusya ile askeri işbirliği yaptığı da kaydedildi. Bildiri dışındaki açıklamalarda ise ABD'nin müttefiklerini Çin'e karşı daha sert bir tutum almaya çağırması dikkati çekerken, Çin herhangi bir yaptırım durumunda seyirci kalmayacakları uyarısında bulundu.
Bu gelişmelerle Fed'in bugün başlayacak ve kararları yarın açıklanacak Açık Piyasa Komitesi FOMC toplantısı öncesinde pay piyasalarında karışık bir seyir izlendi. ABD'de Dow Jones Endeksi %0,25 değer kaybederken S&P 500 Endeksi %0,18 ve Nasdaq Endeksi %0,74 yükseldi. Dolar endeksi ise analistlerin direnç olarak nitelendirdikleri 90.6'yı test etmesinin ardından bu seviyenin hemen altında dengelendi. Avrupa tarafında dün açıklanan sanayi üretimi verisinin beklentilerinin üzerinde artması dikkati çekti. Sanayi üretimi Nisan'da 19 üyeli Avro bölgesinde önceki aya kıyasla %0,8, 2020'nin aynı ayına göre de %39,3 arttı. Avrupa Birliği'nde ise sanayi üretimi Nisan'da aylık %0,5, bir önceki yılın aynı dönemine göre de %38,7 yükselerek beklentileri aştı.